Muğla Büyükşehir Belediyesi Türkan Saylan Çağdaş Yaşam Merkezi'nde Muğla'nın çok değerli gazetecisi ve yazarı Ünal Türkeş'in ismini kütüphanesiyle yaşatıyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin en önemli yatırımlarından biri olan ve farklı aktivitelerin merkezi olacak Türkan Saylan Çağdaş Yaşam Merkezi, Muğla'ya, Muğla tarihine büyük emek vermiş Ünal Türkeş'in ismini taşıyan kütüphaneye ev sahipliği yapacak. Ünal Türkeş, Muğla Tarih Kitaplığı Kütüphanesi'nde yaklaşık 4000 kitap, 1 adet daktilo, aldığı ödüller, plaketler, fotoğraf arşivi, 1 adet gözlük, kalemi ve çeşitli yazışmaları bulunuyor. Değerli gazeteci yazar Ünal Türkeş'in kızı Aslı Ateş, babasının ismini taşıyan kütüphaneye gelerek incelemelerde bulundu ve babasıyla olan anılarını anlattı. Türk siyasetine damga vurmuş Bülent Ecevit'le ilgili anılarını da anlatan Aslı Ateş şunları söyledi.
Yani her çocuğun babası muhteşemdir ama benim babam daha bir muhteşemdi. Hiç kimseyi kırmaz. Üniversiteden öğretim görevlileri gelir, aynı şekilde yardım eder. Lise talebeleri gelir, aynı şekilde yardım eder. Ecevitleri Muğla il sınırında karşılamıştık. 10 gün hep beraberdik Aktur'da. Rahşan Hanım rahmetli, Ecevit. Onu hiç unutmuyorum. Hatta ilk karşılaşmamızda biz çok sık, babam çok sık görüştüğü için Ecevit'le genelde telefonları da ben açardım. Genelde Ecevit'le ben konuşurdum ilk. Merhabalaşırdım, iyi akşamlaşırdım yani.